Yağmur. Bu yurt müdürlüğüymüş.
Gördüm anne.
Ona diyorlar şey diyorlar ya. Erkek yurdu falan diyorlar. Yurt müdürlüğü yazıyor burada. Aha şu evi yeni yapmışlar. Ev alalım. Bak.
Hepsi alınmış.
Yo bak. Boş yerler var. Azı bol bol tarla. <laughs>
Belli oldu. Bütün okul buraya toplandı. Yakındaki tek kafe burası.
Dur fiskiye ne? O ot sulama bisküvisidir.
Hmm.
Ay.
Burası yanlış.
Hı?
Uygulamalı bilimler diyor. Baba.
Ne diyor?
Baba. Gel gel. Burası uy- uygulamalı bilimler diyor.
Abi hoş geldiniz. Kayıt için mi? Abi arabayı dışarı alıyoruz. İçeriye alamıyoruz arabayı.
Kayıtları burada mıydı?
Kayıtlar burada oluyor abi. Siz dört yıllık kazandınız. İki. İki yıllık mı? Yani ikisi de burada zaten binalar da. Yani buradan gidiyorsunuz, yol takip ediyorsunuz. Sağ tarafta merdivenler var abi. Merdivenlerden çıkıyorsunuz, öğrencilerin sağ tarafta oldu. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Rica ederim abi. Hayırlı olsun. Tekrardan.
Teşekkürler. Burada mı?
Sağ tarafta buraya.
İleride mi?
İleride. Tamam.
Evet, sen aşağı ne biliyorsun bahçe?
Ne?
Okulda bahçeyi ne biliyorsun?
Dersler arasında kaç kim bilir kaç saat fark olacak. Anne her türlü gezerim ben. Bir de her sınıf aynı olmayacak. İki sınıf sınıf gezeceğim.
Oo. Ama o, o sene normalde hangi sınıfa girecek o sınıfa hep aynı girecekler ama değil mi?
Türk dili e, büyük ihtimal.
O zaman
Bilgisayar sınıfı ayrı, işte fizik sınıfı ayrı, Türk sınıfı ayrı.
Sapından tutma, şundan tut bari ya. İkiz ikiz Deniz. İkiz ucundan tut. İkiz ikiz.
Öğrenci girişi diyor. Burası mı?
Sapı. Deniz birinden sen tut sen.
Ha, merdiven de burası.
Birinden sen tut. Beklesi Aytekin. Güneş oturacak.
Çöp atayım. Lazım. Çöp atayım.
Şunu alalım.
Okul kapısı bir anda Aytekin.
Öyle olmamış ya. Hepimiz girmeyeceğiz ya. Çantanı.
Niye? Günün oluyor.
Babamla biz girelim.
Deniz sen gel.
Ötenizi gelsin önce.
Ben de geleyim ha.
E ben dururum. Bana çantanı vereyim. Bu doğru mı oturacak? Şöyle ileri gideyim ben de. Yılan çıkan ki. <laughs> Bu tarafa bu tarafa gitme. Yılan mı ki lan? Sen gemisi Deniz. Sen gemisi mi dediniz? Kimlik kiralayı.
Böceklerle.
Ay. Kimlik kiralayı. Çıkıyor.
Kim ki aldı? Yağmur kim aldı mı?
Bilsen ama.
Bunu aldım.
Evet o kim ki aldı?
Ama burada ne duracak?
Telefon getiriyor.
Ay otlar içinde.
Onu sen kapatırsın ya.
Uçamadan doğa doğa. Doğa anne doğa.
Şu tarafa giderim ben.
Şurada otur ya. Şurada. Şurada.
Deniz telefonu sen duracak bu.
Nereden yok?
Hadi çık.
Şunu kapatırsın sen.
Tabii canım. Kapatırım ben.
Bye bye.
Hadi güle güle.
Sonra çekiyor.